Değerli arkadaşlar merhabalar. Mikro iktisatta piyasa soru çözümüyle karşınızdayım. Evet, biraz geride kaldım, kusura bakmayın, bazı sorunlar oldu. Ancak artık tekrar eski halimize geri dönüyoruz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi siz ayarlarken ben de ne yapıyorum? Soru çözümüne geçiyorum. Geçemiyormuşum. <laughs> Buyurun başlayalım. Kısa dönem dengesinde zarar eden rekabetçi bir firma nasıl davranır diye bir soru yazılmış. Değerli arkadaşlar, rekabetçi firma, yani tam rekabet firması kısa dönemde zarar edebilir mi? Elbette ki edebilir. Beklenen nedir? Aksi belirtilmedikçe normal üstü karlar elde etmesidir, o ayrı. Ama elbette ki zarar edebileceği gibi başa başla da çalışabilir ve normal üstü karlar da elde edebilir. Ancak bizim en son noktamız ne? Bunu bilmek gerekir. Yani firma kapanma noktasını bilmek, bunu tanımak gerekir kıymetli arkadaşlar. Bunu da size şöyle hatırlatmakta herhangi bir beis görmüyorum. Neydi bizim hikayemiz? Neydi bizim hikayemiz? Ne şarkı olur değil mi? Şöyle bir marjinal maliyet grafiği çizdiğimizi varsayın. Bu bizim marjinal maliyetimiz. Yani neyimiz? MC'miz. Marjinal maliyet neyi? Ortalama değişken maliyeti, yani AVC'yi minimumunda keser. Doğru. Hakeza AC'yi ya da ATC'yi de nerede keser? Yine minimum noktalarından keserek geçer. Biz marjinal maliyetin ortalama değişken maliyete eşit olduğu A noktasına ne isim vermiştik? Buraya firma kapanma noktası demiştik. Doğru mudur? Evet. Firma kapanma noktası. Bu firma kapanma noktasında neyi biliyorduk? Dikkat. Fiyatın P1 olduğunu, bu fiyatın marjinal maliyete eşit ve bunun da ortalama değişken maliyetin minimum noktasına eşit olduğunu biliyorduk. Eğer firma malını P1 fiyattan satıyorsa firma kapanma noktasındadır. Ama fiyat P1'in altına düşecek olursa firma kapatır. Neden? Çünkü kısa dönemde tam rekabette firma arz eğrisi işte şu marjinal maliyetin AVC'nin üzerinde kalan kısmıydı. Hatırlatmak isterim. Peki gel gelelim B noktasına. B noktası neydi? B noktası da normal kar noktasıydı. Tekrar ediyorum. Normal kar noktasıydı. Bu B noktasında durumda. Bu B noktasında fiyat P2'de. Fiyatın P2'ye eşit ki bu da marjinal maliyete eşit. Ancak ortalama toplam maliyete de eşit ve ortalama toplam maliyetin minimum olduğu bu düzey normal kar noktası. Fiyat P2'nin üzerine çıkarsa söz konusu firma normal üstü karlar elde eder. P1 P2 aralığında zarar eder.
P1'de de zarar eder ve sadece değişken maliyetlerini karşılarken sabit maliyetlerini karşılayamaz durumdadır. Pekala, şimdi sorumuza geri dönelim. Zarar eden rekabetçi firma nasıl davranır? Fiyat diyor ortalama değişken maliyetten küçükse üretimi sürdürür. Hayır, fiyat ortalama değişken maliyetin altına düştüğünde bu firma kapanacaktır. Dolayısıyla cevap A şıkkı olamaz. Optimumdan küçük ölçekte bir tesiste çalışıyorsa üretimi sürdürür. Şimdi optimum tesis kullanımı vesaire ben bunu buradan göremedim. Peki C'ye bakıyorum. Toplam zararı toplam sabit maliyetten büyükse üretimi sürdürür. Biz ne dedik A noktası için? Firma kapanma noktasında firma değişken maliyetlerini karşılar ancak sabit maliyetlerini ne yapamaz? Karşılayamaz demiştik. O yüzden bunu da geçtim. Başa baş noktasına kadar üretimi sürdürür. Niye? Başa baştan sonra ne yapacak? Normal üstü karlar elde etmesin mi? Bu da saçma. Fiyat ortalama değişken maliyeti eşit veya ondan büyükse üretimi sürdürür. İşte zaten bu diyor ki firma kapanma noktasında ve üzerindeyse üretimi sürdürür ifadesi doğrudur. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı ne? Birinci sorumuzun cevabı Edirne değerli dostlar. Ha, diyeceksiniz ki hoca böyle soru sorarlar mı? Sordular, sorarlar, soracaklar. Firma kapanma noktasını net olarak tanımlamamız gerekiyor. Bunu aklınızdan çıkartmayın diyor ve ikinci soruyla devam ediyorum. Artan maliyetli bir endüstrinin uzun dönem arz eğrisi aşağıdakilerden hangisi doğru? Şimdi tam rekabet, zaten endüstri dediği için tam rekabet olduğunu anlıyorum. Uzun dönem arz eğrisi eğer pozitif eğimli ise biz bunun artan maliyetli bir endüstri, negatif eğimli ise azalan maliyetli bir endüstri, eğimi sıfırsa sabit maliyetli bir endüstri olduğunu anlarız dostlar. Dolayısıyla artan maliyetli endüstrinin uzun dönem arz eğrisi nasıl olmalıdır? Pozitif eğimli olmalıdır. Elbette ki çok ayrıntıya girmeye gerek yok ama kafanızda şöyle dursun. Artan maliyetli endüstrilerde talep artışından daha fazla maliyet artışı olur. Azalan maliyetli endüstrilerde bunun tam tersi meydana gelir. Uzun uzadıya girmeye gerek yok. Bu kadar bilgi size yeter diyorum. Fazla yetinmeyi de bilmek lazım. Ve diğer soruya geçiş yapıyorum dostlarım. Bu soru çok tatlı bir soru. Diyor ki hükümet, devlet neyse artık monopolcüden götürü bir vergi aldığında monopolcu için hangi sonuç ortaya çıkar? Buradaki ilk soru şu olmalı. Götürü vergi ne demektir? Götürü vergi, ben elbette ki maliyeci değilim ve bunu bir maliyeci kadar da bilmem, beklemeyin. Hani ben kim köpek sizin kadar iyi maliye bileyim o ayrı da. Götürü vergi muhtemelen şu demek, yani sabit bir vergi aldığında.
Sabit bir maliyet eklediğinde ne olur? Burada önemli husus şuydu. Sabit maliyetler marjinal maliyeti etkilemez. Peki neye neden olur? Şimdi dönüp size bunu anlatmaya çalışayım. Diyelim ki götürü vergi sabit bir maliyet ya da bu soruyu çevirelim. Sabit maliyetlerinde bir artış olduğunda da aynı şey olur. Tamam. Bunu şöyle tanımlayalım. Toplam sabit maliyetlerinde bir artış olsun. Ben neyi biliyorum? Toplam maliyetin, evet hocam, toplam değişken maliyet ve toplam sabit maliyetten oluştuğunu biliyor muyum? Biliyorsun. Sabit maliyet artarsa toplam maliyet artar mı? Evet hocam, artar. Demek ki toplam maliyetimizde bir artış olur. Ancak sabit maliyetin değişmesi değişken maliyeti etkilemez. Evet, değişken maliyet sabittir. Ve marjinal maliyetin belirleyicisi de nedir? Değişken maliyettir. Dolayısıyla marjinal maliyet de değişmez. Marjinal maliyet değişmiyor, sabit. Marjinal maliyet değişmediği zaman firmanın denge noktasında bir kayma olur mu? Hayır. Monopolde düşünsenize, hani dengenin koşulu neydi? Bir tane talep vardı. Amenna. Bunu tam ortadan ikiye bölen bir tane marjinal gelir vardı. Buna da amenna. Şuna talep, aynı zamanda ortalama gelir dedim. Dikey eksende fiyat, yatay eksende miktar var. Şu da marjinal gelir. Bizim marjinal maliyetimiz şu. Bakın şöyle, hatta rengi değiştirelim, özür dilerim, kafanızı karıştırmayayım. Marjinal maliyetimiz de şu kırmızıyla çizdiğim grafik olsun. Hemfikir miyiz? Hemfikiriz. MCMR'ye nerede eşit? A noktasında. Bu firma ne kadar mal üretiyor? Q1 kadar. Tanesini kaç paraya satıyor? Daha da yamuk çizeyim, dur şöyle. Tanesini de kaç paraya satıyor? P liraya. Marjinal maliyet değişmediyse, evet hocam, denge noktası değişmedi. Denge noktası değişmediyse malın satış fiyatı değişmedi. Üretilen mal miktarı değişmedi. O zaman toplam hasıla da P çarpı Q'dan oluşmuyor mu? Evet. P sabit, Q sabit, TR sabit. Özet, marjinal maliyetteki değişmeyen durum, yani toplam sabit maliyetin artması marjinal maliyeti değiştirmedi. Marjinal maliyetin değişmesi bizim denge noktamızı değiştirmedi. Denge noktamız değişmediği için de fiyat miktar değişmedi. Kısaca toplam hasıla değişmedi. O zaman denge fiyatı yükselir mi? Hayır. Denge üretim miktarı artar mı? Hayır. Toplam hasılat artar mı? Hayır. Toplam hasılat azalır mı? Hayır. Bunların hepsi sabit kalır. Peki ne olur? Kıymetli arkadaşlar, bizim karımız toplam gelirle toplam maliyet arasındaki fark değil mi? Aynen öyle. Toplam maliyet değişmezken artan sabit maliyetler, özür diliyorum, toplam gelirimiz değişmezken, TR sabitken artan sabit maliyetler toplam maliyetimizi arttırır. Toplam maliyetimiz artarsa da ne olur? Bizim karımız azalır ve sorunun doğru cevabı da Edirne işaretlenir. Kıymetli arkadaşlar, etraflı anlatmak istedim. Zira Burası önemli bir husus, gözden kaçabilir. Buradaki husus, önemli husus neydi? Tekrar ediyorum. Sabit maliyetler marjinal maliyeti etkilemiyor. İşte ve bunun sonucu olarak da biz neyle karşılaşıyoruz? Söz ettiğimiz durumla karşılaşıyoruz. Toplam asla değişmiyor, fiyat değişmiyor, miktar değişmiyor. Sadece toplam maliyet arttığı için firma daha az kar elde edebiliyor. Karı azalıyor desek yeterli midir? Bence yeterlidir diyor. Diğer soruya geçiyorum. Cournot duopol modelinde aşağıdaki sonuçların hangisi geçerlidir diyor. Bakalım bakalım. Her durumda fiyat ve üretim miktarı tam rekabetin aynıdır. Doğru mu? Hayır. Cournot sıfır maliyetli üretim yapıyorsa birinci firma tam rekabetin 1/3'ü. İkinci firma tam rekabetin 1/3'ü. Toplam üretim tam rekabetin 2/3'ü oluyor. Dolayısıyla tam rekabettekinin aynı filan değil. A şıkkı artık aramızda yoktur. Her duopolcu karını maksimum yapan üretim miktarını belirlerken diğer duopolcunun üretim miktarını değiştirmeyeceğini düşünür. Evet, Cournot bir miktar rekabetidir. Her bir firma rakibinin miktarını, üretim miktarını değiştirmeyeceğini varsayarak pozisyon alır ve bunun sonucunda yaşanan salakça, öyle diyor kaynaklar, ben demiyorum. Yaşanan salakça rekabet bizim miktar rekabetimizdir. B doğru. C'ye bakıyorum. Denge üretim miktarı tam rekabetten büyüktür. Tam rekabetten büyük ne yapacaksın? Yani ne yapabilirsin? Tam rekabetten büyük bir üretim miktarı nerede duydun? Böyle bir şey var mı? Yok. Malın piyasa fiyatı monopoldekine eşittir. Hayır. Keşke öyle olsaydı diye düşünür Cournotçular ama öyle olmaz. Neydi? Hatırlayın, orada büyük bir hikayemiz vardı. Monopolden daha fazla üretir, daha düşüğe satardı. Cournot, dolayısıyla D şıkkı da bizimle değil. İstikrarlı bir çözüm yoktur. Fiyat sürekli dalgalanır. Hayırdır ya? Sen bize Edgeworth modelinden mi bahsediyorsun da bir dalgalanma olsun? Dalgalanma nerede var? Edgeworth'ta var. O halde dördüncü sorumuzun cevabı ne? Bolu kıymetli arkadaşlar, değerli dostlar. Evet, burada yani oligopol, duopol modellerinde genelde bu basitlikte sorular sorulur. Çok afaki sorular çözmenize gerek var mı? Bence yok. ÖSYM'nin tavrı tarzı bellidir. Bana güvenin deyip devam ediyorum. Bakalım bakalım 5. soruya. Tam rekabet piyasasında faaliyet gösteren firmanın kullandığı girdilerin fiyatları artarsa niye olur? Neye? Marjinal maliyete ne olur? Üretim miktarına ne olur? Değerli arkadaşlarım, girdi fiyatlarının artması demek, maliyetlerin artması demek. Doğru. Maliyetler artarsa arz azalmaz mı? Arz azalır demek. Arz grafiğiniz sola kayar demek değil mi? Yani varsayın ki şu kırmızıyla gösterdiğim bizim neyimiz olsun? Arzımız olsun. Maliyetler arttığında Bu artan maliyetler arzı azaltacak ve bu grafiği şöyle sola kaydıracaktır. Ve yeni arzımızda nasıl olacaktır? İşte maviyle çizdiğim ne kadar S2 olsun biçimde olacaktır. Umarım burada anlaşabilmişizdir. Şimdi aşağı kaymadığı kesin. Ben sola kayar dedim ama galiba yukarı kayar biraz daha makul. Umarım öyledir ya da ben öyle okuyorum diye. Peki üretim miktarı nerede? Ya bu tam rekabet değil mi? Evet hocam, tam rekabet. Burada fiyat, burada miktar yok mu? Evet, tam rekabetin karşı karşıya olduğu talepte esnekliğin sonsuz olduğu şöyle bir talep değil mi? Evet hoca. Bu talep tamam. Aynı zamanda tam rekabette talep neye eşitti? Hatırla. Talep fiyata, fiyat ortalama gelire, ortalama gelir marjinal gelire eşitti. Peki arz da marjinal maliyetten geliyordu. Başlangıçta A'da olan denge bize Q1 kadar üretim yaptırırken ikinci durumda B'de oluşan denge bize Q2 kadar denge üretim yaptırır. O yüzden üretilen mal miktarı, çok affedersin, ne olur deseydin ben azalır derdim. Beşinci soruya da neyi işaretlerdim? Bolu'yu işaretler ve ufak ufak diğer soruya doğru geçerdim. Sonunda bir tane sayısal soru bulduk be. Hadi toplanın. Rekabetçi firmanın toplam maliyet fonksiyonu şöyle, malın fiyatı böyle, firmanın karı nedir? Şimdi firmanın karını sordum, o zaman bu firma dengede mi? Dengede. Tüm piyasalarda denge koşulu nedir diye bir soru sorsam hepiniz çılgınlar gibi MR eşittir MC diye bağırmanız gerekir. Ben bağıramadım, kusura bakmayın. Tamam, MC kolay. Nedir? MC TC'nin türevi. O zaman ben burada marjinal maliyeti bulayım. Marjinal maliyet 20 artı 0.2 Q karenin türevi. 20'nin türevi 0. 0.2 Q karenin türevini alıyorum. 0.2 durdu. Tamam. Baştaki Q'nun üzerindeki 2 başa düştü. Tamam. Q'nun üzerinde bir azalttım. O zaman benim marjinal maliyetim kaçtır derseniz 0,4 tane Q'ya eşittir derim. Peki hocam, marjinal maliyeti bul ve yerine yaz. Marjinal gelir ne? Yahu rekabette ya da tam rekabette sana soru çözdüren eşitlik, fiyat eşittir talep eşittir ortalama gelir eşittir marjinal gelir değil mi? Evet. Fiyat da 20 değil mi? Evet. Marjinal gelir kaç? Yahu o da 20. O zaman yaz 20'yi, mutlu mesut yaşa. 20 eşittir 0.4 Q ise Q'yu yalnız bırak. 20 bölü 4 bölü 10 yaz. 0.4 4 bölü 10 ya. Tamam. 0.4'e karşı attım, böyle oldu. O zaman birinciyi aynen bırak. İkinciyi ters çevir çarp. 20 çarpı 10 bölü 4'tür. 204'e bölerseniz çok uzun zamandır kaç yapıyor? 50 yapıyor. Miktarı buldum. Yapıştır. Yapıştıramadım. Niye?
Soru miktarı sormuyor ki. Karı soruyor. Kar nasıl bulunur? Kar dediğiniz şey toplam gelirle toplam maliyet arasındaki farktır. Peki hocam. Peki toplam gelir nedir? Yahu toplam gelir fiyat çarpı miktar değil mi? Evet. Soruda fiyat 20 mi? Evet. Miktar 50 mi? Evet. O zaman bu firmanın toplam geliri ne kadar? 1000 lira. Neyi buldum? Toplam geliri buldum. Peki toplam maliyeti nasıl bulsam? Formülü var. Ne diyor? 20 artı 0,2 Q'nun karesi. Q kaç? 50. Bunun karesi. 5'in karesi 25 ise 50'nin karesi kaç yapar? 2500. Yanlış hesap yapmıyorum değil mi? 20 artı 0,2 çarpı 2500. 0,2 ile çarpacaksın. 0,1 ile çarpsaydın 250. 0,2 ile çarparsan 500. O zaman toplam maliyetim kaç? 20 artı 500'den efendim 520. O zaman bu tam rekabetçi firmanın gelirinin 1000, maliyetinin 520 olduğu durumda elde edeceği çılgınlar gibi kar ne kadara denk gelir? Efendim Edirne'ye denk gelir. 480'e denk gelir ve mutlu, mesut bir biçimde biz bu sorudan ayrılabiliriz artık. Evet, tam rekabette de olabilir, monopolde de olabilir, sayısal soru sorulur ve umarım sorulur. Çok kolaydır. Sizin de çok rahat halledeceğinizi biliyorum. Birkaç denemeden sonra, birkaç örnekten sonra artık yeter ki buradan sorsunlar der geçersiniz değerli arkadaşlarım. Peki, devam ettik diğer soruyla. Şimdi futbolla mutbolla böyle soru sorup ortalığı karıştırmayalım değil mi? Rengimiz belli de neyse. Bir futbol takımı kadın seyircileri 20, erkek seyircileri 30 YTL'den, eskiden böyle para birimi vardı, yeni Türk lirası diye. Gidi gençlik. Bilet satmaktadır. Bu futbol takımının uyguladığı fiyat farklılaştırması. Bakın 3 tip fiyat farklılaştırmasından birinci, ikinci, üçüncü dereceden bahsettik. Birinci dereceden fiyat farklılaştırması neydi derseniz, birinci dereceden fiyat farklılaştırması tam fiyat farklılaştırması. Doğru mu? Doğru. Yani her bir alıcının ödeyeceği en yüksek fiyata malın satılması. İkinci dereceden fiyat farklılaştırması farklı üretim birimlerinin farklı fiyatlardan satılmasıdır. Yani işte kilosu 17, 3 kilosu 50. 51 yapacak, 50 yaptı. Böyle bir güzellik yapıyor size. Bu ikinci dereceden fiyat farklılaştırması, yani miktarlar arası fiyat farklılaştırmasıdır. Bir de üçüncü dereceden fiyat farklılaştırması var ki alıcılar arası fiyat farklılaştırması olarak da geçer. Nedir? Piyasayı ortak satın alma davranışları gösteren alt piyasalara ayırırsınız. Kadın, erkek, genç, yaşlı, işte business class, economy class, birinci mevki, ikinci mevki gibi uygulamalara tabi tutarsınız. Hatta yakın zamanda bir soruda şöyle bir şey gördüm. Diyor ki elektrik üreticisi tüketicilere başka fiyattan, üreticilere başka fiyattan satıyor. Üçüncü dereceden fiyat farklılaştırması. Bu soruda öyle değil mi? Aynen öyle. Bu soruda futbol takımının kadınlara ve erkeklere ayrı Fiyatlara mal satması nedir? Üçüncü dereceden fiyat farklılaştırmasıdır. Dolayısıyla sualimizin doğru cevabı ne olmalıdır? Ceyhan olmalıdır diyor ve devam ediyoruz. Nereye? Diğer soruya. 8'deyiz. Tekelci rekabet piyasasında faaliyet gösteren talep diyor ki tekelci rekabet piyasasında faaliyet gösteren bir firmanın talep eğrisi yeni firmaların piyasaya girmesine nasıl değişir? Yahu yeni firmalar piyasaya girerse bizim malımıza olan talep artar mı azalır mı? Efendim? Azalır. Azalırsa ne olur? Azalırsa kıymetli misafirlerim sola kayar. Çünkü tekel rekabet piyasasında yeni firmalar piyasaya giriş yapabilir. Evet, piyasaya giriş çıkış kolay. Nerede? Monopolcu rekabette. Ve yeni firmalar bu piyasaya atak yaptıklarında biz neyle karşılaşıyoruz? Bize olan talebin azalmasıyla karşılaşıyoruz. Elbette ki üzücü bir durum fakat bunun altından kalkabiliriz. İsminin asaletinden yanına yaklaşılmayan Stackelberg oligopol modelinde lider firmanın takipçi firmaya göre bir avantaja sahip olmasının nedeni nedir demişiz. Kıymetli arkadaşlar, Stackelberg'de lider ve takipçi firma var. Lider piyasaya ilk giren ve hem malın satış fiyatını hem de üretim miktarını ilk belirleyen firma olduğu için süper bir kişiliktir. Yani liderdir. Dolayısıyla liderin üstünlüğü buradan kaynaklanır. Şıklara bakıyorum. Liderin rakibin üretim düzeyini belirleyince, hayır, lider rakibi üretim düzeyini belirleyinceye kadar beklemez ki. Böyle bir şey yok. Bu gitti. Lider bir limit fiyat, ya geç bunu. Lider tekelci firmanın üretim düzeyine, evet bu bir sonuçtur ama avantaj değildir. Lider ve takipçi üretim düzeyi eş anlamlı olarak belirlenmez. Liderin üretim düzeyine karar veren ilk firma olması liderlik vasfından kaynaklanır. Gördüğünüz gibi Stackelberg'de bir liderlik vasfı var dostlarım deyip 10. soruya geçtim. Bu video için 10. ve sonuncu sorudayım. Aşağıdaki endüstrilerden hangisinin modellenmesinde Stackelberg modeli Cournot modelinden daha uygundur? Stackelberg neydi? Lider firma, takipçi firma vardı. Cournot neydi? İşte iki firma vardı. 1 bölü 3, 1 bölü 3 üretiyorlardı. Ama Stackelberg'de lider firma tam rekabetin 1 bölü 2'si, takipçi firma tam rekabetin 1 bölü 4'ü üretiyorlardı. Toplam üretim 3 bölü 4. O zaman bana liderlikle ilgili bir şey söyle yine. Firmaların açık işbirliği yapabildikleri endüstri. Kartel olsunlar. Niye Stackelberg olsunlar ki? Saçma. Bütün firmaların eş anlamlı olarak piyasaya girmesi. Ya eş anlamlı Cournot olsun. Böyle bir şey. Geç. Bir firmanın üretim kararını diğerinden önce alabildiği bir endüstri. Bu olabilir değil mi? Bir lider var. Önce karar alabiliyor. Bakacağız. İkiden fazla bir firmanın bulunduğu. Bakın ikiden firma fazla olsaydı ben Cournot'ı modellerdim. Zira Cournot sadece duopol değil oligopol modeli de olabilir. O yüzden bu da gitti. Firmaların karlarını maksimize edebilmek için fiyatlarını seçtikleri bir endüstri. Aman fiyat rekabeti deme, aklıma Bertrand geliyor. Orada da hikaye gidiyor gidiyor sıfır fiyata dayanıyordu. Sen de git. O zaman ne olsun? Bir firmanın Lider olabilmesi olsun. Liderlik vasfının yine var olduğunu kabul ederek nereye? Ceyhan şıkkına kanaat getirdim. Ve değerli dostlarım, ilk videoyu burada bitirdim. 10 tane soru, 20 dakika, bence mükemmel. Yarın hemen ikinci videonuz geliyor. Böylece piyasalardan çıkmış olabilecek bütün yapıları çözüyoruz. Sizden ricam kanala abone olmanız, arkadaşlarınıza benden bahsetmeniz, ders çalışmanız, balık yemeniz, diğer sosyal medya uygulamalarında tarafımızı takip etmeniz. Kendinize dikkat edin. En yakın zamanda görüşene kadar iyi çalışmalar.